hep iyi karşılıyordum bunları. Yani hüsnü zannım vardı. Sonra o kitapları gelince okudum ve çok şaşırdım. Allah'ın kitabını şey yapıyor, tefsir ediyorlar. Baştan aşağı iftiralarla dolu Cenab-ı Hak. Neyse. Tabii iyi tarafları da var yani. Yüzde yüz manasına değil bu söylediğim. Yani bir sürü iftira var Cenab-ı Allahü Teala. Ben Bayram Ali Karamustafaoğlu'na dedim ki ya dedim, şimdi sizin dedim bir kitap hazırlıyorsunuz. Bana geldiler. Orada birçok bir şeyler var yani. Acaba ben mi hatalıyım, siz mi hatalısınız? Yani ben hala bunların isteyerek bilerek yazdıklarını düşünmüyordum. Bir araya gelelim de dedim. Bunu bir konuşalım. Hocam dedi işte bir yazılı olarak bize verirsen biz de üzerinde çalışırız. Ya dedim üzerinde çalışmanıza ne gerek var? Siz bunu, bunun yazarlarısınız. Zaten çalışmasaydınız yazmazdınız ki. Yok dedi. Peki ben de işte birkaç sayfalık bir soru verdim onlara. Birkaç ay sonra hocam buyurun görüşelim dediler. Gittik işte Mahmud Efendi'nin odasına. Orada Cübbeli Ahmet de vardı. Ahmet Vanlıoğlu vardı. Abdullah Usta Osmanoğlu vardı. Bayram Ali Karamustafaoğlu vardı. Bayram Ali Öztürk vardı, o öldürülen. Yani böyle epeyce kişiler vardı. Orada, orada konuştuk falan. Ben yani işte kol kırılır, kırılır yen içinde kalır, problem çözülür falan diye o niyette gittim oraya. Sonra baktım ki o tefsirde yazılanın birkaç kat daha katı, katıları orada karşıma çıktı. Son derece şey yaptılar. Yani şiddetli bir şekilde savundular kendilerini. Neyse oradan sonra çıktım. Ben dedim ki olsun, belki orada bir müzakere sırasında böyle şeyler olmuş olabilir. Biraz daha bekledim. Dedim belki vazgeçerler. Sonra baktım ki tavırlarından vazgeçme diye bir şey yok. Bir şey iyice böyle sertleştirmeye başladılar.
Ben de onu, yani onlarla yaptığımız konuşmaları <clears throat> bir diyalog şekline getirdim ve hemen vatandaşa vermeye başladım. O böyle yani yüz binlerce nüsha dağıldı o zaman. Belki bazılarınızda hala o fotokopiler vardır. Fotokopi olduğu için çok kolay çoğaltılıp dağıtılıyordu. Sonra tabii başka şeyhlerle de olan görüşmelerimiz oldu ve bu Kur'an Işığında Tarikatçılığa Bakış kitabı çıktı. Bu kitabın büyük bir bölümü büyük bir bölümü Mahmud Efendi ile ve onun işte burada mürit kelimesi kelimelerden bir kısmı Cübbeli Ahmet'tir. Onu ifade ediyor. Şimdi o gün bugün bu kitaba hiçbir cevap veremediler. Yani ne o cemaatten ne bir başka cemaatten bu kitaba herhangi bir cevap verilemedi. Bir keresinde Yeni Asya grubundan bir arkadaşımız bir cevap yazmıştı. Ben Yeni Asya gazetesine bir, bir vesileyle telefon açtım. Karşıma o arkadaş çıktı. Dedim ki ya dedim sen bir cevap yazmışsın bana. Ya bir şeyler yazsaydın da ben de istifade etseydim. Baştan sona kadar okudum, hiç istifade edecek bir şey yok. Ne yani dedi, Kur'an'a mı karşı çıkmalıydım dedi. E daha niye yazdın kardeşim dedim. E ne yapayım dedi. O kadar çok sıkıştırdılar ki illa bir şey yaz, ben de yazmış olmak için yazdım dedi. Gerçekten öyle yazmış ki hiçbir şey anlaşılmıyor. Bir, bir tek öyle bir şey oldu. Başka da yok. Şimdi ilk defa burada şey yapıyor. <clears throat> Hatta daha sonra da tabii bunun, bu, bu, bu konudaki hatıralarımız herhalde çok çok uzundur. Mesela şu kitabın da öyle bir hatırası vardır. Aracılık ve Şirk kitabının. İşte bunun gibi. Bunların hepsi belgesel niteliktedir. Yani içerisinde okuduğunuz zaman görürsünüz. Buna da bir cevap verilememiştir. Buna da cevap verilememiştir. Bunun da birçok hikayeleri var ama bunun hikayesini anlatmama lüzum yok. Çünkü bugünkü şeyle alakası değil. Alakalı değil. Şimdi <clears throat> o gün diyor ki arkadaşlarımız Allah razı olsun Miktat Bey, o şeyleri oğlu Ramazan Bey, Cübbeli Ahmet'in konuşmalarının şeyini getirmişlerdi. Video görüntülerini. Diyor ki İbrahim Tatlıses bile bundan daha iyidir diyor. Ne diyormuş İbrahim Tatlıses? Yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali diyormuş. Ondan sonra Mahmud Efendi ile yaptığımız görüşmelerde Mahmud Efendi'nin söylediği bir söz var. O ki bu kitapta vardır o yani. Okursanız görürsünüz.
Mahmud Efendi bana dedi ki, sen dedi Abdülkadir Geylani'ye inanmıyorsan seninle yapacağımız hiçbir şey yoktur dedi. Dedim imanın kaçıncı şartı dedim. Ben imanın şartları arasında öyle bir şey görmüyorum. Dedi ki dedi sen ne dersen de biz inanıyoruz ki Allah'la bizim aramızda işte Evliya-i Kiram ve Meşayih-i İzam Hazaratının ruhları vardır. Onlardan istihanede bulunur, istimdad ederiz. O Abdülkadir Geylani demiştir ki Muridi idâ mâ kâne şarkan ev mağriba uvithuhu idâ mâ sâre fi eyyi beldeti. Benim müridim doğuda da olsa, batıda da olsa, nerede olursa olsun onun imdadına yetişirim. İşte biz böyle bir şeyhin müridiyiz dedi. Tabi orada bunların cevaplarını falan hepsini verdik elhamdülillah. Cevaplar burada var. Ve çok şükür bu kitap bayağı etkili oldu. Yani Türkiye'de, yurt dışında birçok yerde etkili oldu. Birçok dile çevrildi. Hamdolsun. Ve öyle bir kitap oldu ki Cenab-ı Hakk'ın ya, çünkü buna buna beş sene uğraştım biliyor musunuz? Niye beş sene uğraştım? Cümleler çok küçük, çok kısa olsun. Sokak diliyle olsun. Herkes anlayabilsin. Ve ilmi olsun. Öyle kolay değil. Kalın kitap yazmak çok kolay. İki üç ayda bitirirsin. Ama böyle bir kitap yazmak kolay değil. Allah'a hamdolsun Cenab-ı Hak da bunun şeyini nasip etti yani. Çok şükürler olsun. Ve o gün bugün buna hiçbir cevap verilemedi ve şimdi diyor ki yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali dediği için şey e, İbrahim Tatlıses daha iyidir. Zaten İslam'la küfürü ayıran bu. Diyor ki Allah diyor yaratıcıdır. <coughs> E bütün müşrikler onu söylüyor. Bütün müşrikler söylüyor. Şu kitapta var. Estağfirullah ve le in sa'altehum men halaka semavati vel ard leyekulunna Allah. Onlara sorsanız ki gökleri ve yeri kim yarattı? Elbette Allah diyeceklerdir. Şeyde <clears throat> işte Ahkaf suresinin beşinci ayeti. Bakın açın. kırk altıncı sure beşinci ayet.
Beş yüz birinci sayfa.
Şimdi burada Allahü Teala diyor ki <clears throat> Estağfirullah. Ve men adallu. Kim daha sapıktır diyor. Mimmen yed'u min dunillahi. Allah'tan önce çağıran. Men o kimseyi ki la yestecibu lehu, ona cevap vermez ila yevmil kıyamet, kıyamet gününe kadar. Allah ile kendi arasına herhangi bir varlığı koyar da kendisine kıyamet gününe kadar cevap veremeyecek bir kişiyi yardıma çağırandan daha sapık kimdir diyor. Bu Allah'ın sözü. Şimdi yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali diyen bu ayete giriyor mu? Cenab-ı Hakk'ın sözü bu. Hatta ben geçen sene yani İbrahim Tatlıses'e bir yazı yazayım dedim ama sonra bu yazıyı duyunca unutmuşum. Bir daha bu türküyü söylemesin falan diye unutmuşum. Yazamamışım. Yani o da, o da bizim hatamız. Bunları bizim yapmak mecburiyetimiz var yani. Bu insanları uyarmamız lazım. <clears throat> Şeyde Alişan diye bir şarkıcı var biliyorsunuz. Ee, ezanla birlikte bir şey Yunus Emre'nin bir ilahisini bestelemiş. Ve bir Ramazan'da Kanal D'de bunu bana sordular. O da oradaydı. İşte ilahi ezanla beraber olur mu? Dedim bunda bir şey yok da orada şey var. Orada çok yanlış sözler var. Diyor ki gel şefaat eyle kemter kuluna. Adı güzel, kendi güzel Muhammed. Gel şefaat eyle kemter kuluna. Kemter kul ne demek? En kötü kul. Alişan dedim sen kimin kulusun dedim. Dedi Allah'ın kulu. E burada öyle demiyorsun ki Muhammed'in ümmetisin ama kemter kuluna diyorsun. En kötü kuluna. Şefaat nedir dedim. Dedi ki şey işte bizi kurtarması için dilekte bulunmaktır dedi. Peki kimden bulunuyorsun dedim.